Rahimlerde olanı yalnızca Allah mı bilir?
Evet, rahimlerde olanı Allah da bilir, kulu da biliyor artık. Ayette Allah sadece Allah bilir demiyor. Allah bilir diyor. E, bilmem demiyor. Yani bilmese nasıl yaratacaktı? Biliyor ki yaratıyor. Ama Allah bilir dediği dönemde insanlar bilmiyordu. Fakat burada tahsis, e, tahsis yok. Yani sınırlandırma yok. E, özelleştirme yok. Ayeti e, özenle çevirdiğimi düşünüyorum. Olduğu gibi çevirdiğimi düşünüyorum. Ayet okuduğumuzda mesele anlaşılacaktır. Tek ayet zaten. Lokman otuz dört. Estağfirullah. Allah öyle bir Allah ki kıyametin bilgisi onun katındadır. Burada tahsis var. Değil mi? İki, yağmuru o indirir. Burada o bilir demiyor. Yağmuru o indirir diyor. Burada da sorun yok. Yani yağmurun ne zaman yağacağını bir tek Allah bilir demiyor zaten. Bugün insanlar hava tahmin raporu yapıyorlar. Ayet aykırı değil, ayet ona aykırı değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Rahimlerde olanı bilir. Yani anne rahminde olan çocuğu bilir. Buradaki bilgi tahsis yok burada. Yani bunu sadece Allah bilir demiyor. Allah bilir diyor. Niye böyle diyor? O gün kimse bilmiyordu. Bir tek Allah biliyordu. Ama bugün tıp biliyor artık bunu. Burada ayet bugünkü tıpla da çelişmiyor. O günkü durumla da çelişmiyor. Kur'an'ın, ben az önce bir şey söylemiştim. Kur'an-ı Kerim bir bilim kitabı değildir ama edebi kitaptır, bir dini kitaptır, değer kitabıdır. Ama son derece dünya ile ilgili, yaratılışla, uzayla, tarihle, toplumla ilgili son derece bilgiler veriyor ama bu bilgiler bir o kadar son derecede bilimle uyumlu. Yani çelişmiyor bilimle. Bilimle niye çelişsin? Çelişmez çünkü yaratan da o, bu kitabı gönderen de o. Burada fıtrat dini derken bunu kastediyor. Yani yarattığı fıtratla çelişen bir din Allah niye göndersin? Ki tam tersini söylüyor fıtrat ayetinde. Yarat, yaratmasına göre din gönderdi demiyor ayet. Tersinden söylüyor. Diyor ki din, bu yaratılış yasası dindir. İnsanı ona göre yaratmıştır diyor. Yani yaratılan insana göre din gönderdiğini söylemiyor. Baştan belirlediği dine göre insan yarattığını söylüyor. Yani dinin insandan önce olduğunu söylüyor yasa olarak.
Böyle bir anlatının tabiatla, eşyayla, bilimle çelişeceğini ben düşünmüyorum. Olabileceğine inanmıyorum. Yani keşfedeceğiniz her bilgi bu kitabın anlattığı özle uyumludur. Ona inanıyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim zaten ayrıntılı bir bilim kitabı değil. Lazım olduğu kadar bilgi veriyor bize. Her şeyi de söylemiyor. Özünü ortaya koyuyor, ayrıntıya girmiyor. Dolayısıyla ben e, burada e, yani rahimlerde olanı sadece Allah bilir deseydi bugün ya bugün biliniyor derdik. E bugün bilinsin. Allah buna bir engel koymamış ki, ayet böyle bir şey söylemiyor zaten. Yani Allah'tan başka kimse bilmez demiyor orada. Rahimlerde olan Allah bilir diyor. E bilir, o gün de biliyordu, bugün de biliyor, bugün de başkası biliyor. O gün bilmiyorlardı. Olay bundan ibarettir. Bana göre burada e, ayette herhangi bir çelişki de yok, sıkıntı da yok, anlama sorunu da yok. Gayet de aç, anlaşılır, açık bir ayet yani.